Bugün sizlerle Score Hero oynuyoruz ve Score Hero'da kaldığımız yerden devam edelim. Real Madrid maçı, lider rol model. Gürkan gerçek bir ilham kaynağı. Evet, öyleyim. 2-0. Real Madrid 2-0 yeniyor ve 45 artı 2. Hakem artı 2 verdi. Çok güzel bir pas. Vurdu. Artı verdi. Ya. Keşke diğer tarafa vursaydı. Mükemmel bir pas. Harika bir pas. Gömçürdü. Allah'ım. Ben bunu atamayacağım bunu. Harika bir pas. Aldı. Aldı. Önüne döndü. Çekti. Verdi. Ve gol. <clears throat> Bak şöyle vereceğim. Gömçür onu. Gömçür o topu. Gömçürdü. Mükemmel bir gol. Lütfen indir. Direkt direkt orta. Neyse. Keşke topukla falan vursaydı. <clears throat> Gene aynısı. Gömçür. Onu nasıl çıkardın ya? Harika bir... Ya. <laughs> Ya yeter ya. Gol. Vur. Gol olsun. Gol. 90'a giden en uzağa. Heh. İndir, indir. Aferin. Vur ona. O ne ya? Ve hayır, onu nasıl atamadım? Ah ya. Onu atsaydım ya. Keşke ya. Keşke. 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 Gol. En uzağa gene indir. Ya az önce indirdin, şimdi indiremiyorum.
Harika bir pas. Harika bir pas. Gol. Vur direkt. Gol. Ya yeter ya. Öf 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 öf. Bir topa vuramıyorsunuz ya. Size öğretmiyorlar mı ya? Antrenmana çıkmadınız mı ya? Yeter ya. Burnumdan getirdiniz ya. Ya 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 yeter ya. <laughs> Bir şey demiyorum. Oy oy oy. Aman atamadım sandım. Vur ona 90'a. Direkt nereye vursam şöyle. Gol. Lütfen senindir. Heh. Ve bir gol bitti. Sonunda bitti ama bir yıldız aldık. Bir yıldız ya. Bir dakika. Şöyle. Bir yıldız. Bir yıldız nedir? Bunu bitirmek için 312 yıldıza ihtiyacımız var. Roma. Avrupa görevi. Avrupa görevi ve Roma 1-0 önde. Roma 2-0 önde. Roma'ya nasıl yenilirsiniz? Gol. Ne? Yok, kendi kendilerine kaybediyorlar. Sanki benim suçum. Sanki ben yap. Ben yap. Onu nasıl attım? Gürkan neredesin? Şöyle güzel bir pas. Oradan vuracak bak. Bak, bak ne dedim, ne dedim ve gol. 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 Gene bir yıldız aldım. Lig şüpheleri. Bir pas geldi.
Şimdi Gürkan. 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 Ya Gürkan bırak oynama ya. Aman. <clears throat>
With the defender now. Really well played.
Ya Allah'tan kork ya. İlla ki şuna verdirmeliler. İlla o da o salak da alamıyor. Yok ona verme. İlla, illa ki ona da verdirmeliler. İlla yoksa ya direkt pas ver, pas ver ya. Ha, şimdi diğerine takılır. Heh, güzel. Güzel. Gol. Gol.
Many ways as this
Ya ne? Atletik Bilbao bunu yapabiliriz. Evet yaparız yaparız. Ve penaltı. Niye o kadar uzaklaşıyorsun? Şöyle bir pas vereceğim işte.
To the keeper. Good possession.
Harikulade bir pas.
Whipped in with pace. He shoots.
Mükemmel bir gol. Gene bir yıldız aldık. Yeter yeter.
This will surely Between the teams.
Malaga.
Can they grab the
Hadi be, o pas geçseydi. Şimdi. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, iki can doldurup geldim ama dışarıdan geldi. Heh, güzel. Şimdi al şöyle. Sen de çek. Ya şunu yapma. Oy, korktum biraz. Oh, fake fake fake. Ah! Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iki can doldurup geldim. Lütfen. <laughs> Vur o topu. Gömçür direkt. Gol. Salak indiremez. Ya siz kafa toplarında tam bir geri zekalı oluyorsunuz var ya. Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.